Hepinize merhaba arkadaşlar. beş gün önce yaptığım kuluçka makinesinin şimdi beşinci günü. Şu an yumurtaları çevirip bir içine bakacağım. Dolu mu boş mu? Evet arkadaşlar, şu an yumurtayı aldım. İçine boş mu dolu mu bakıyoruz. Buna baktık. Evet, dolu. Şurada küçük görüyorsunuz. Dolu, kırmızının altı. Bu dolu. Yerine bırakıyorum şimdi. Çeviriyorum bunu. Yazısı tarafı. Şu an buna bakıyorum. Bunda Bunda var mı yok mu belli değil. Şöyle düz bakayım bakalım. Evet, dolu bu da. Öyle öyle bakacağım. Sonunda size söyleyeceğim.